La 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 la. Ah! Ah kadın düştü kadın düştü. İyi misiniz? İyi misiniz? Nasıl iyi olayım nasıl? Düştüm. Galiba bileğim kırıldı. Tamam tamam. Hemen sizi doktora götüreyim. Doktor yok mu? Doktor yok mu? Doktor.
Buyurun.
Aa, siz nasıl kötü bir doktorsunuz? Kadın bile şey alıyor, gelmiyorsunuz.
Ya
İlla ki benim mi ge- demem gerek?
ama şey başka bir hastaya bakıyordum efendim.
Hmm, e, tamam. Hadi, hadi bileği kırılmış bileği.
Ne oldu şimdi?
Hadi hızlı ol kızım hızlı. Karnı ağrımıyor, karnı ağrımıyor. Bileği ağrıyor, bileği.
Hmm, bakalım. Aa, efendim ee, şey kolunu sargı beziyle şey yapalım. 15 gün sargı beziyle kalsın.
15 gün mü? 15 gün mü? Siz ne dediğiniz farkındasın, farkında mısınız?
Efendim ya, ya başka doktora götürürsünüz ya da yaparız.
Of tamam tamam. Paralı değil değil mi? Devlet hastanesi burası çünkü.
Evet değil. Hemen alayım şöyle. Sargı bezi.
Hey!
İşte oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Ah, tamam.
Sargı sargı. Efendim daha sargı.
Ama daha sarmamışsınız ki.
Aa, evet birazcık daha gerekli.
Daha.
Ah, şuradan alayım hemen. Hemen şöyle. İşte buyurun.
Hı, tamam.
Kolunu tutmalısınız. Birazcık kan akıyor.
Tamam.
İşte şimdi götürebilirsiniz.
Hadi iyi işler.
Aa, hemen küçük bebeğimiz gelmiş.
Otur, yat aşkım yat.
Küçük bebeğimize bakalım.
15 gün geçti mi? Evet, geçti. Artık doktora gidip e, alçıyı çıkartabiliriz. La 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 la.
Tamam, çok güzel oldu.
Doktor hanım, doktor hanım. 15 gün geçti.
Ee, evet.
15 gün geçti. Artık alçıyı çıkartın.
Tamam. Evet, altıyı çıkartabiliriz. Hemen şöyle bir şey alalım. İşte çıktı. Şuraya koyalım. Hatta bunu çöpe atmalıyız çünkü başkasına takamayız. Koldan kola olmaz. Burada kalsın ben sonra şey yaparım. Tamam. Geçmiş olsun.
Hı, Sağ olun, sağ olun. Var olun, sağ olun. Hı.
Bir şey değil.
Aa yine o kadın.
Merhaba buyurun.
Hanımefendi, hanımefendi. Ne yapıyorsunuz siz? Burası benim evim. Hayır ya, burası benim evim, burası benim evim. Hayır, ben sadece ağaçınızın em, geçmesi için burada beklettim. Burası benim evim. Hayır, burası benim evim. Hadi bay bay. Şuna bak ya, şuna bak. Dışarıda bekletti beni. Fakir sanacaklar. Oo, hop. Polise söylemem lazım. Polis nerede?
İşte buradayım.
Hey, siz doktor değil miydiniz?
Ya şey işimden çıktım polise döndüm. Ne isterdiniz?
Yoksa siz dolandırıcı mısınız?
Hayır efendim doktorluktan kovdular beni ben de polisliğe geçtim.
Niye kovdular? Öğrenebilir miyim?
Ya işte şeye bakıyorum.